Tüm Kafeciler ve Organizasyoncular Derneği Genel Başkanı Yusuf Uğur, 1 Haziran itibariyle alınan karar doğrultusunda belirli kurallar dahilinde açılan esnaflarla ilgili taleplerde bulundu. TÜKAF Genel Başkanı Yusuf Uğur, 1 Haziran itibariyle geçilen normalleşme kararının ardından açılan kafe ve restoranlar hakkında açıklamalarda bulunarak taleplerini sıraladı. Uğur, çalışma saatlerinin 21'den 24'e kadar çekilmesi ve pazar günü de çalışılması halinde %100 açığı kapatmanın mümkün olmasa bile fayda sağlayacağını belirterek, yaz sezonu bildiğimiz üzere 3 ay gibi kısıtlı bir süre. Yeme içme işletmeleri genelde hafta içi kazançlarının toplamından daha fazla hafta sonları kazanç elde ederler. Hafta içi saat kısıtlamasının yılın en uzun günlerini yaşadığımız Haziran ayında olması kazancın da azalacağını gösterir. Diğer taraftan gün batımı olmadan işletmelerde misafirlere akşam yemeği hizmeti sunmak ve 21'de kapatmak da hayatın doğal akışına ters düşmektedir. Bu zaman diliminde ayrıca sosyal mesafe kurallarını ihlal etmeye sevk ve motive etmeyecek canlı müzik yapan işletmelerimiz için müzik dinletisinin de müsaadesini almak arzusundayız. Biliyorsunuz ki KDV %8'e çıkmıştı, bugünse %1'e indi. Bu bizim için hayati önem taşıyor. Yaz aylarının gelmesiyle beklenen bolluk ve fiyatlardaki düşüş de gerçekleşmedi. Buna bağlı olarak zorunlu fiyat artışı menülere yansıyacaktır. KDV indirimlerinin de yıl sonuna kadar devam etmesini arzu ediyoruz. Hizmet sektörünün 2019'da yıl sonu yakalamış olduğu 25 milyar dolar cirolara ulaşması zaman alacak. Öngörümüz sektörün 2023 yılından evvel bu rakamlara ulaşmasının zor olacağı yönünde dedi.